Yevme tübeddelül erdu gayral erdi. Yeryüzü şu anda bildiğimiz yeryüzü gibi olmayacak. Ve semavat, gökler de şimdiki gibi olmayacak. O da değişecek. Yeryüzünde dağlar olmayacak, ağaçlar olmayacak. Ve tekunul cibalu kel'ihnil menfuş. Havaya savrulmuş yünler gibi olacak o koca koca dağlar. Dümdüz olmuş olan o dünyaya Rabbimiz nazar edecek ve Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle limenil mülkül yevm. Ey bu yeryüzünde yaşayan adamlar! Ey melikler, zenginler, krallar! Mülk benim diyenler! Mülk kime aitmiş? Herkes ölmüş, hiç kimse kalmamış. Rabbimiz kendisi cevap verecek. Lillahil vahidil kahhar. Tek olan ve her şeye kadir olan, herkesin üstünde hükümran olan Allah'a aittir buyuracak. Bütün insanlar ölmüş. Yeryüzünde canlı denen hiçbir şey kalmamış. Semavat, yerler hepsi değişmiş, hepsi un gibi olmuş. Ve yes'elûneke anil cibali fekul yensifuha rabbi nesfa. Dağların durumunu soruyorlar. Dağlar kıyamet koptuğu zaman ne olacak diye soruyorlar. De ki Rabbin onu havalarda uçuracak bir pamuk gibi. Feyezzeruha qa'an safsafa la tera fiha ivecen ve la emta. Siz yeryüzünde ufak bir tümsek bile göremeyeceksiniz.